Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup ses sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yeni görüntüler geldi. Arduç'un yepyeni fotoğraflarını ve videolarını sizlere sunmaktayım. Umarım memnun kalırsınız. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.